altmış üç, altmış üç bölü altmış üç. Bu iki basamaklı bir sayı ya. Bu şekilde tekrar eden sayılar eğer tekrar eden bir sayıya bölünüyorsa çok basit bir kuralı var. İzliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
Azra'cığım izle kızım.
Ben şimdi iki basamaklı olduğu için bu altmış üç gördüğüm yere on yazıyorum.
Elif sen de.
Bakın. altmış üç var, on yazdım. Bir tane daha altmış üç var, bir tane daha on yazdım. Bölü altmış üç yerine on yazıyorum ya daha hızlı çözmek için. Bakın bu sıfırla bu sıfır sadeleştiğinde cevap ne oldu? yüz bir.
Yüz bir.
Demek ki bunun cevabı neymiş? yüz birmiş. Zor mu? Değil.
Öbürkü de bin bir oldu.
Sonrası neydi? beş yüz yetmiş bir, beş yüz yetmiş bir bölü beş yüz yetmiş bir. Şimdi üç basamaklı olduğu için ne yazacağım? beş yüz yetmiş bir yerine bu sefer yüz yazıyorum. Bakın üç basamaklı. Bir tane beş yüz yetmiş bir vardı, yüz yazdım. Bir tane daha beş yüz yetmiş bir var, bir daha yüz yazıyorum. Bölü beş yüz yetmiş bire yüz yazıyorum. Dikkat ederseniz iki tane sıfır var. iki tane sıfırı sadeleştiriyorum. Cevap ne oluyor? bin bir olarak cevabımızı bulmuş oluyoruz.